Ah, yes. Kesinlikle okudum. Evet. Kesinlikle okudum. Nice, nice. Nice bro, nice bro, nice. Tuşları kontrol et, tuşları kontrol et. Okay. Good bro, good bro, good, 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 good. Zamanında size demiştim, hatırlıyor musunuz? Ben save file'ımı sildim diye. Yalan söylemiyordum, bayağı save file'ımı sildim. Artık online'da bir alakam kalmadığı için. Tekken'de, Tekken'in şu an, Tekken 7'nin şu an online'ı da zaten gittikçe çöpe bağladığı için yapacak bir şey yok. O en iyi adam gibi adamı çıkardım. Geese Howard. Evet. Bu kadardı. <laughs> Hayır, bunun devamı gelmeyecek. Bop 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 bop. Bop bop bop. Hayır, bop bop. Bu da burası bop. Gözünüzün önünde ayarları yapayım da sonra ya işte bu Ultra oynamıyor <laughs> falan yapmayın sonra. Sinirleniyorum. Uy. Ultra hard. Ben geğirdim de mideniz mi bulandı? Fuck you. <laughs> Geese Howard'ı bu save'de mainlemeyi düşünüyorum ama hadi bakalım.
Iron Fist Turk Geese Howard.
Geese Howard.
Get
Ready for the next battle.
battle.
Ben giriş yapmayı unuttum değil mi? Bakayım video kaç dakika oldu? 2 dakika, bir şey yok ya. Hepinize merhabalar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Tekken 7'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oynayacağımız karakter ise Geese Howard olacak. Evet, adam gibi adam be. Oley be.
Round
Geese Howard.
fight.
Öyle değildi combo. Oo. O a. Counter it. Shut the fuck up. Ah! Bro.
KO.
Double Reppuken.
Round 2. Fight.
Şimdi. Okay bro. Tamam şimdi.
Double Replicant değil de olayım. No. Geber. Geber. <laughs> Ki çarşı.
You
Çünkü ben toksik bir insanım.
stay down.
<laughs> Down maggot. Stay down diyor pizza shit. <clears throat> Evet, Ganryu'ya gerçekten para verdiğime inanamıyorum ya. <laughs> Ganryu'ya niye DLC olarak almak isteyesin ki yani? Orada Jin var, Kazuya var, herkes var. İlginç. Bu da benim kafa işte.
Come on.
This might be amusing.
Round
Come on, dude. Ha, ikiye bastım mı oyun bug'lamadı? Sinek eş niye? Ha.
KO.
Okey.
Round 2.
Yapacağım hiçbir şey yok yani.
Fight.
Ve <laughs> güzel combo olabilirdi de benim salak kafam.
Final round.
<laughs> Counter et.
Fight.
Aha. Niye böyle bir şey yaptın?
KO. You know you.
Your place. 2D karakterleri oynamanın sıkıntısı da burada işte. Açık yakalamanız gerekiyor. Ne bileyim. Sürekli bir counter hit vurduktan sonrasında bir şeyler vurmanız gerekiyor yani. Hani sıkıntılı. Hele ki combo yapmak Geese'de bana göre çok sıkıntılı. Ya Akuma'da daha iyi kombolar yapıyorum ama Geese'de yapamıyorum bildiğin. Yapacak bir şey yok. Deniyoruz bir şeyler. Come on.
Round 1.
This might be amusing.
Fight.
Ish. Counter it. E. E. Amına koyayım, sen niye bu oyundasın?
<laughs> D-pad'i kontrol edemedim.
Round.
D-pad diyorum. Stick'i kontrol edemedim.
Fight.
Bro. Bro. Şş, bir şey diyeceğim. Bana bir salsana, video benim ama. Sinek edge atmasını bilmeme rağmen. O zaman da bro pocket.
O. You win.
<laughs> Your place.
No, you.
Your be. <laughs> Know your place. Kiyotaka. Hadi ama Geese. Sen de yapabilirdin hani hareketi. <laughs>
Round 1. Fight.
Ve tamam. Kontrol et. <sighs>
KO.
You be.
Round 2.
<clears throat>
Fight.
Oh shit. Haha. Kontrol et. Lan perilemedim mi ben onu? What?
KO.
1 artı 2'ye bastım ya.
Final round.
Oyun.
Fight. KO. You win.
<laughs> Çok kötüydü.
本気で来てください。さもないと死にますよ。
Öyle mi dersin Kazumi-san?
Fight.
Hayır. Ha. Ha ha! <laughs> Stay down, maggot. The Mishima line ends here. Ve adam madara hareketini yaptı. Ananı avradını. Tam iyiyiz. Denedi görelim. <laughs>
Fight.
Hop. Ne zaman tuşa basacağım anda nasıl tutturuyorsun hiç bilmiyorum ya, var ya. Okey. Yanındayım. Hop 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 hop. Hop. A. Aaaa! Aaaa!
You win.
Ki yerine o come on falan hareketini yapacaktım da olmadı. Wakanda. Wakanda forever. Git öl. Kötü yaratık git. Sen git, senden korkuyorum. Sen git. <laughs> MGG bu kadar. İsterdim ki bir sürü combo şey olsun da harita izin vermedi ve ben ikinci player kısmında pek de iyi oynayamıyorum giysi. Her neyse, beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bye bye. Revanchist out.